Merhaba, bu videoda sizlere SellerFlash'ın ürünlerinizi ne sıklıkla, hangi durumlarda güncellediğini anlatacağım. SellerFlash mağazanızı Amazon'un yeni geliştirmiş olduğu Selling Partner A P I altyapısı ile yönetmektedir. Herhangi bir müdahaleniz olmadan ürünleriniz gün içerisinde bir değişim ihtiyacı tespit edildiğinde güncellenmektedir. Ürünlerinizin son güncelleme zamanını envanter yönetimi sayfasında mağazaya aktarılan kısımdaki ürünler için son güncelleme kolonunda görebilirsiniz. Ayrıca ürün detayına girdiğiniz zaman da envanterinizin en son ne zaman güncellendiğini ve SellerFlash'ın bu ürünle alakalı son kontrolü ne zaman yaptığını buradan görebilirsiniz. SellerFlash panelinize eklediğiniz tüm ürünler için Amazon nokta com'da kontrollerini günlük olarak yapmaktadır. Günde en az iki kere olmak üzere şu an ortalama günde dört kere tüm ürünlerinizi kontrol etmekteyiz. Amazon nokta com'da ürün sayfasında bulunan fiyat bilgileri, satıcı bilgileri, kupon bilgileri gibi tüm bilgiler buradan alınmakta ve bir değişiklik ihtiyacı tespit edildiğinde envanteriniz anlık güncellenmektedir. SellerFlash Amazon nokta com'da ürün bilgilerini kontrol ederken eğer ürünün bir buybox satıcısı varsa bunu dikkate alır. Buybox satıcısı olmayan diğer satıcıları dikkate almaz. Eğer Amazon nokta com'da bir ürünün buybox'ını kazanan bir satıcı yoksa bu ürün unavailable olarak listelerinizde yer alır. Yani ya envanterinizden kaldırılır ya da stoğu sıfır olarak envanterinizde kalmaya devam eder. Gün içerisinde yaptığımız Amazon nokta com kontrolleri sırasında ürünün maliyetinde herhangi bir artış ya da azalış tespit ettiğimizde ya da satıcı değişimi, ürünün gönderim değişimi, stok değişimi gibi durumlarda envanterinizde bir güncelleme ihtiyacı tespit edersek bu güncelleme S P A P I aracılığıyla mağazanıza gönderilir. Ayrıca profesyonel ya da Autopricer planına sahip kullanıcılarda hedef marketteki değişimler de göz önüne alınır. Hedef marketteki değişimler nelerdir? Örneğin bu ürünün şu an yetmiş sekiz tane satıcısı var. Eğer profesyonel plan filtrelerinizde seksen satıcıdan daha fazla satıcısı varsa envanterimden kaldırılsın şeklinde bir seçeneğiniz mevcutsa buradaki satıcı sayısının seksenden daha fazla olduğunu tespit ettiğimiz anda bu ürün envanterinizden kaldırılır. Ya da Autopricer planlarda belirlemiş olduğunuz rekabet ayarları ile ilgili bir değişiklik tespit edildiğinde, örneğin Buybox satıcısının fiyatı arttığında ya da azaldığında, en ucuz satıcının fiyatı arttığında ya da azaldığında bu değişimlerle ilgili envanterinize anında güncellemeler gönderilir. Envanterinizde yer alan ürünlerin güncellemelerini detaylı olarak güncelleme geçmişini görüntüle butonuna basarak görebilirsiniz. Burada bu güncellemelerin oluşturulma tarihini, Amazon'a gönderilme tarihini ve gönderilen güncellemelerin Amazon tarafından işlenmesinin bittiğinin tespit edildiği tarihi burada görebilirsiniz. Güncelleme durumlarının tamamlandı olması ilgili güncellemenin Amazon'a gönderildiğini ve bu güncelleme işleminin Amazon tarafından tamamlandığını göstermektedir.
Bekliyor durumda olması ise bu güncelleme emrinin SellerFlash tarafından bekletildiğini ve kısa bir süre içerisinde Amazon'a bu emrin gönderileceği anlamına gelmektedir. Burada gönderildi ibaresi görürseniz ise bu güncelleme Amazon'a gönderilmiştir ancak Amazon tarafından işlenmesi henüz devam etmektedir. Yine bu listede gönderilen güncellemenin ürün ekleme mi, silme mi yoksa bir güncelleme mi olduğuna dair bilgiler görebilirsiniz. Örneğin burada güncelleme tipi güncelleme olarak yazmaktadır. Eğer burada silme yazsaydı bu ürünle alakalı bir silme emrinin gönderildiği anlaşılmaktadır. Yine bu güncelleme içerisinde stok bilgilerinin, standart fiyat, minimum fiyat ve maksimum fiyat bilgilerinin ne olduğuna dair bilgileri burada görebilirsiniz. Bu güncellemenin neden tetiklendiğine dair bilgiyi ise güncelleme nedeni sütununda görebilirsiniz. Burada Updated by Target Filter Handler bu ürünün aslında hedef marketteki bir fiyat değişiminden dolayı kaynaklandığı anlamına gelmektedir. Rekabet ettiğim satıcılardan ya Buybox satıcısı ya Lowest satıcının fiyatı değişmiş. Bu nedenle SellerFlash fiyatında bir güncelleme göndermiş. Yine burada bu güncelleme içerisinde gönderilen minimum ve maksimum fiyatlar hesaplanırken dikkate alınan maliyetler gösterilmektedir. Örneğin bu ürünün güncellemesi gönderilirken ürünün alış fiyatı on altı nokta yetmiş dokuz A B D doları, kargo fiyatı ise dokuz nokta on üç A B D doları olarak hesaplanmış. Burada ekstra maliyetler varsa bunları da görebilirsiniz. Handling Time sütununda ise teslimat tarihi filtresini olabildiğince Handling Time ekle seçeneğini seçtiyseniz burada Handling Time seçeneğinizin kaç olarak gönderildiğini görebilirsiniz. Örneğin bu üründe Handling Time iki olarak gönderilmiş. Eğer gönderilen ürünle alakalı bir yükleme hatası varsa bunu en sağdaki sütunda görebilirsiniz. Ürünlerinizle alakalı tespit edilen güncellemeler en geç on beş dakika içerisinde düzenli aralıklarla Selling Partner A P I aracılığıyla Amazon hesabınıza gönderilmektedir. Amazon tarafından bu güncellemelerin işlenme süresi on on beş dakika kadar sürebilmektedir. SellerFlash kaynak markette yani Amazon nokta com'da tespit ettiği maliyet artışları veya azalışlarında ve satış yaptığınız markette rekabet ettiğiniz satıcıların fiyatlarının değişmesi durumunda ya da filtrelerinizle alakalı bir değişim tespit ettiğinde bu güncellemeleri herhangi bir müdahaleniz olmadan Amazon hesabınıza göndermektedir. Ayrıca eğer mağaza ayarlarınızda maksimum stok adedi, Amazon komisyonu, döviz kuru, satış vergi oranı, handling time değişimleri yaptığınızda ya da AutoPricer planını kullanıyorsanız AutoPricer ayarınızla alakalı bir değişiklik yaptığınızda ya da fiyatlandırma ayarlarınızda minimum kar yüzdesi, standart kar yüzdesi, maksimum kar yüzdesi, kritik stok adedi veya varsayılan kargo ücretlerinizde bir değişiklik yaptığınızda ya da mağaza güvenliği içerisinde bulunan filtrelerinizde bir değişiklik yaptığınızda tüm envanteriniz en geç yarım saat içerisinde yapmış olduğunuz değişiklikler dikkate alınarak tekrardan fiyatlandırılır ve Amazon'a bu güncellemeler toplu olarak gönderilir. Ürünleriniz için tespit edilen güncellemeler mağaza ayarlarında envanter yönetimi altında bulunan fiyat güncelleme ayarınız Eğer AutoPricer planına aboneyseniz ve otomatik fiyatlama seçeneği seçili ise ya da ürünlerin Amazon nokta com marketindeki fiyatları güncellenince mağazamdaki fiyatları güncelle seçeneği seçili ise en geç on beş dakikada bir düzenli olarak gönderilir. Eğer buradaki ayarınız ürünlerin fiyatlarını sadece belirlediğim saatlerde güncelle şeklinde ise bu güncellemeler sizin burada belirtmiş olduğunuz saatler gelene kadar bekletilir ve bu saatlerde bu güncellemeler toplu olarak gönderilir. Eğer ürünlerimin fiyatlarını güncelleme seçeneğini seçtiyseniz, ki bu seçeneği seçmenizi önermiyoruz, ürün fiyatlarınızla alakalı güncellemeler Amazon'a gönderilmez.